Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart.
Evet, hoş geldiniz. Efendim merhabalar. İsmim Mehmet Mahmut Erdem. Namı değer balonların efendisi. Ses iyi mi? Yüksek mi? Şöyle yapalım. Nasıl? Şimdi nasıl? Daha iyi değil mi? Peki. Hoş geldiniz tekrar. Efendim bugün sizlerle yaklaşık iki saat kadar dolu dolu birlikte çok güzel, çok keyifli zamanlar geçireceğiz. Bunun garantisini veriyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Eskişehir Ticaret Odası personeli dördüncü kurumsal birliktelik toplantısında bizleri bir araya getiren Eskişehir Ticaret Odası ve yanı sıra Zirve Grup Şirketler grubunu bir alkışlayabilir miyiz? Faydası ne? Bunlardan bahsedeceğim. Yaklaşık üç dakikalık bir sunum. Sonrasında küçük bir gösteri, ardından terapiye geçeceğiz. Birlikte yorulmuşsunuzdur. Hem dinleneceğiz hem eğleneceğiz. Dünyada balonlar diye adlandırılan hepimizin bildiği bu ince uzun balonları katlayarak hayallerin sınırlarını zorlayıp aklınıza gelebilecek hemen hemen her türlü objeyi ve figürü yapabileceğiniz sanat dalıdır balon art. Peki yetişkinlerde ne işe yarıyor? Yetişkinlerde estetik duygusunun gelişimini sağlıyor, el manipülasyonunu artırıyor, motivasyon ve özgüven artışı sağlıyor. Aynı zamanda yetişkinler için çok iyi bir terapidir balon katlama sanatı. Evet, bir alkış hak ediyoruz herhalde değil mi? Peki şurada da bir sürprizimiz var size. Bu şekilde şimdi bu, bu tasarımı sizler için hazırladık. Üzerine binip fotoğraf çektiresin.
All that's left is a window to my soul. Come and get it. Come and get it.
Evet efendim, teşekkür ederim. Size vermek isterim ama Bedava peynir fare kapanındaymış. Fare bile onu almak için çok mücadele veriyor. Dolayısıyla mücadele ruhu çok önemli. Şimdi bir ya da iki mücadele ruhu sergileyecek ekibe ihtiyacım var. Öncelikle gönüllüleri alayım. Sonrasında kolunuzdan kapıp getireceğim valla. Evet, bir alkışlayalım öncelikle gönüllüleri. Gülümsemek bedava, size çok yakışıyor. Buyurun lütfen. Teşekkür ederim. Siz? Şimdi bu, bu işin sırrını da öğreteceğim, sizlere göstereceğim, söz veriyorum. Gidince hava atın. Vallahi. Ah! Ne oldu? O ne? Hadi bir sıfır öndesiniz şu anda. Biraz önceki patlama sesi hangi ekipten gelmişti? Sizden mi? O zaman şu ekibi bir alkışlayalım miyim? Kuralları sayıyorum. Yumruk atmak yok. Isırmak yok hocam. Onu söyleyeyim. Tekme atmak yok. Bel altı vurmak falan sakın. Karşı takımın ayaklarındaki balonları patlatıyorsunuz. Duymasınlar.
All that's left is a window to my soul. Come and get it.
Come and get it. Come and get it.
Doğum gününüz kutlu olsun efendim. İyi ki varsınız. Hep beraber o zaman.
İyi ki doğdun Ebru, iyi ki doğdun Ebru, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun,
İyi ki doğdun Ebru. Bravo! Süper!
İyi ki doğdun Mehmet, iyi ki doğdun Mehmet, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun,
İyi ki doğdun Mehmet. Evet. Mehmet Bey. Sağlıklı, mutlu, nice güzel yaşlara. Rica ederim. Arkanızda beş tane masa var. Sekizer kişilik gruplara ayrılırsanız orada
Come and get it. Come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it. Come and get it. Come and get it. Come and get it. Come and get it.
Değerli arkadaşlar, bu gördüğünüz projelerin tamamını ekrandaki yirminci yüzyıla ait prototipten esinlenerek zihnimizdeki hayale göre yaptık.
Evet. Harikasın.
Sevgili Murat'ın üzerinde gördüğünüz araç yirmi birinci yüzyıla ait yüksek güvenlikli, yüksek bir vizyonun ürünüdür.
Süper.
Havada, karada, denizde gidebilir. Ayrıca gördüğünüz gibi diğer araçların hiçbirinde olmayan çok ciddi güvenlik önlemleri var. Bugünün emniyet kemerlerine benzeyen bir kemer ve son derece yüksek güvenlik sağlayan bir başlık.
Çok güzel.
Projemizi buna göre değerlendirmeliyiz.
Evet, satıyor.
Yıldırım satıyor. Pazarlama stratejisi belli. Evet, bir alkışları görelim o için. Çok sonra. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on
Göre araç yaptık. İlk imalat.
İlk imalat. Çok güzel.
Evet. Taş devri. Evet.
Okur musunuz? Hemen okuyorum. Mercedes E üç yüz elli.
Plakayı okuyun aşağıda.
Aa, yirmi altı Eskişehir, Trabzon, Ordu yirmi altı. Hadi alkış!
Bir de vites kolumuz var bizim. Vitessiz olmaz bu iş.
<laughs> Vallahi yapmış. Vallahi yapmış adam.
Bir saniye.
Şairi.
Mehmet Bey.
Buyurun.
Ben de bir, bir iki bir şey söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Bu millet yıllardır boş lafa doydu.
Müziği kısalım Ahmet Bey, müziği kısalım.
Onlar konuşur, beşinci grup yapar.
Aa, böyle midir gerçekten? Evet. Evet. Harikasınız. Bir, bir, etkileme. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Vallahi oynamaya bile gerek yok değil mi? Buyurun. Aa, peki on sayılı buyurun. Yok. Elinize kolunuza sağlık. Harikasınız. Tebrik ediyorum gerçekten. Emeğinize sağlık. Harika iş çıkarttınız. Süper abi. Harikasınız. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Buyurun efendim. Farklı etkinliklerde tekrar görüşmek dileğiyle efendim. Sevgiler, saygılar.
Left is a window to my soul. Come and get it. Come and get it.